Bugün sizleri Gezelim Görelim programında Avrupa'nın kalbinde yer alan eşsiz bir ülkeyi tanıtacağım. İsviçre. İsviçre, Batı ve Orta Avrupa'da yer alır ve Almanya, Fransa, İtalya, Avusturya ve Liechtenstein ile komşudur. Başkenti Bern, en büyük şehri ise Zürih'tir. Nüfusu yaklaşık sekiz nokta sekiz milyon kişidir. Dört resmi dili vardır: Almanca, Fransızca, İtalyanca ve Romanca. İsviçre, dünyaca ünlü saatleri, çikolataları ve bankacılık sistemiyle tanınır. Ülke, tarafsızlığı ve yüksek yaşam kalitesiyle bilinir. Alp Dağları sayesinde kış turizmi çok gelişmiştir. İsviçre, Avrupa Birliği'ne üye değildir ama Schengen bölgesindedir. Temiz doğası, düzenli şehirleri ve demokratik yapısıyla İsviçre, yaşanacak en güvenli ülkelerden biri olarak kabul edilir. Eğer bu ve buna benzer videolarımızı izlemek istiyorsanız, videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.